Geceler efendim, Survivor Ekstra hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Semih Öztürk, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Birinci dokunulmazlık oyununu bilin bakalım kim kazandı? Mavi takımı tebrik ediyoruz efendim. Best of'a gitti mücadele ama üç sıfırlık skorla mavi takım kazanmayı bildi. üç sıfırlık Best of mücadelesinde bazı tartışmalar vardı. Özellikle Hikmet Tuğsuz üzerinden döndü bu tartışmalar. Bunları detaylı bir biçimde inceleyeceğiz. Sevgili Elif'e geçmiş olsun dileklerimizi sunalım. Survivor iki bin yirmi beşe bugün itibariyle veda etti. Oyun sonunda Asena ile onun ciddi tartışması oldu. Onları da değerlendireceğiz diyorum. Ama yorumcularıma sözü vermeden önce isterseniz özellikle final mücadelelerinde Çılgın Sedat'la Hikmet arasında neler yaşandı? Hikmet Tuğsuz'un Volkan'la olan mücadelesinde Volkan'ın standına baktığına dair eleştiriler vardı. İzleyelim bakalım neler olmuş. Evet, tam best of'lara çıkmadan önce e, isterseniz yarışmacıların istatistiklerini verelim. Hikmet o sırada üçte üç yapıyor. Çılgın Sedat üçte iki yapıyor. Adem de üçte bir ile en iyilere geliyor. Hikmet Tuğsuz fikrini beyan ediyor. Ondan sonra Hikmet'in kendi oyununda yaptığı bir hata. Oyunu kaybettikten sonra Yiğit Poyraz'la biraz dalga geçer tarzda konuşması kırmızı takımı rahatsız ediyor. İhsan Bey, sizinle başlayalım.
Evet, ben net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Yani izlediğimiz bölüm boyunca Hikmet'in saçmalamasına şahit olduk. Ee, neden? Çünkü Hikmet e, Sedat'la ilgili bir alıp veremediği bir durum zaten var. Özellikle de Sedat'ın iyi olduğu günlerde, iyi atış yaptığı günlerde de yani bir şekilde Sedat'ı oraya çıkarmak istemiyorlar, güvenmiyorlar. Zamanında Adem'in yaptığı gibi takımı e, bahane olarak gösteriyorlar. Takım seçti falan diyorlar. Evet, Hikmet belki günündeydi, üçte üçle geliyordu ama Hikmet'in oynadığı isimlere bakıyorum. İki kere Yunus Emre ile oynamış, bir kere Doğuş'la oynamış. E şimdi Sedat'ın oynadığı isimlere bakıyorum. Bakın. Bir, Yusuf Yıldız'la oynamış, yenmiş. İki, Batuhan Karacakaya ile oynamış, yenmiş. Üç, Günün Yıldızı Poyraz'la oynamış, yenilmiş. Şimdi bu adam demek ki Best of için aslında hazır bir adam. Çünkü bak oyundan Yusuf'u çıkartmış, Batuhan'ı çıkartmış. Biliyorsunuz Yusuf'la Batuhan ilk oyunları alamayınca bir daha giremiyorlar oyuna. Yani bir kere onları ekart etmiş. Zaten bunlar takımın yıldızları. Şimdi Sedat bu iki tane yıldızı durdurmuş. E, Poyraz'la da bir mücadeleye girmiş. Orada kaybetmiş ama artık Best of için hazır. Artı siz şimdi yarın muhtemelen Sedat'ı yazma potansiyeliniz çok yüksek. Sedat yazılır mı yazılmaz mı? Böyle bir durumda Sedat da kendi bacağından asılacağını bildiği için e bırakın adama o şansı verin. Hem o şansı adama vermiyorsunuz. Hem ondan sonra çıkıyorsunuz, oynuyorsunuz. Eyvallah, kaybedersiniz, kazanırsınız. Bugün kaybettiniz, onunla ilgili bir sıkıntı yok. Kaybettikten sonra laubali görüntüler. Kaybederken yaptığınız garip garip bakışlar. E, Volkan'la oynadığınız oyunda mesela iki tane labutun var. Bekliyorsun Volkan'ın atışlarını. Çok enteresan. Yani niye bekliyorsun? Yok baskı kurdum da falan. Kendi doğruları var Hikmet'in ama doğru değil. Yani kendince doğru ama asla doğru değil. Ve yani Bir daha Sedat'ı ilgilendiren konular. Yani Sedat diyor ki niye bakıyorsun adama falan. Niye? Çünkü Sedat ilgilendiriyor. Çünkü Sedat yazılması muhtemel kişi. E sen şimdi oyuna çıkıyorsun. Sedat'ı çıkarmıyorsun. Kendin çıkıyorsun. Labali oynuyorsun. Kaybediyorsun. Üstüne geçiyorsun orada e, işte Hindistan cevizi bilmem ne. Poyraz'la böyle bir şeyler yapıyorsun. E adam da seni çağırıyor ya diyor Hikmet. Bak beni oynatmadın. Üstüne bunları yaptın. Labali bir oyun oynadın. Üstüne hala orada bir geyiktesin. Yani şurada diyor bari bu hakkı bana tanı diyor adam. Ben çok haklı buluyorum yani Sedat'ı. Yani şunu diyebilirler ya evet bizim yani ilk gözden çıkardığımız isim genelde Sedat oluyor. Bu oyunda Sedat oynasın. Ya ben oynamayayım ya Adem oynamasın ama Sedat oynasın ve adam da iyi bir gününde. Ama o hakkı vermiyorsunuz adama. Yani çok garip geliyor bana.
Buyurun Hanzade Hanım.
Şu son görüntüde bench'te Sedat'ın ağzından çıkan bir adet bile haksız en ufak bir şey yok. Yani uslubu da, konuşma tarzı da, anlatış şekli de, anlattığı şeyin içeriği de yüz üzerinden yüz haklı buluyorum Sedat'ı. Bugün gerçekten e, Hikmet'in Sedat'ın önünü kesmesiyle başladı Best of'ta. Buna zaten daha önce de eleştirdiğimiz, e, hatta aslında tartışma konusu olarak masada uzun uzun tartıştığımız bir konuydu. Best of'ta çıkarlarken doğru adamı seçiyorlar mı, seçmiyorlar mı, sayı alan ama çok fazla Best of tecrübesi olmayan bir yarışmacı mı çıkmalı hani günün iyisi? Yoksa işte e, Hikmet'in şöyle bir tezi vardı bugün. Adem her zaman Adem olduğu için Best of'ta karşı tarafı psikolojik olarak e, daha geriden başlatıyor, yıpratıyor demişti. O, o yüzden de Adem'in çıkmasını savundu. Şimdi bugün baktığım zaman ikide bir yapmış bir Adem var evet ve e, aslında oynadığı kişiler bir sayı almış bir vermiş ama e, mavi takımın sayı alan tek iki yarışmacısıyla yani Volkan ve e, Poyraz'la oynamış. Yani ben baktığım zaman belki de Sedat ve Adem de çıkabilirdi. Yani acaba Hikmet mi çıkmamalıydı noktasındayım. Ben hani Sedat'ın çıkmaması için hiçbir sebep görmüyorum. Çünkü neden görmüyorum? Bu aslında normalde takımı ilgilendiren bir konu olur. Kırmızı takımın toplu bir belki istişare yapması beklenir ama bu artık o öyle hiç değil. Çünkü Sedat'ın gecesi olduğu biliniyor. Yani bazen e, süreçlerde Survivor tarihinde de eski sezonlarda çok bariz birinin yazılacağı olduğu zaman hadi atıyorum Hanzade için oynuyoruz deniyordu, telaffuz ediliyordu. Burada resmen telaffuz ediliyor ve Sedat bunun çok e, olgun bir kabullenişi içerisinde. Zaten ben yazılacağım, hiç sorun da değil. Hani ilk isim ben oluyorum, sonra Batuhan. Biz düelloya da çıkarız, düellomuzda oynarız. Sorun değil diyor. Yani adamın sorun aradığı yer orası da değil. Tamamen bu gece aslında onu ilgilendirdiği için ve en iyi atışları da o yaptığı ve Hikmet tarafından da bu telaffuz edildiği için bence yüzde yüz yani soru işaretsiz Sedat'ın muhakkak best of'ta olması gerekiyordu. Kendi kaderi olduğu için biraz daha böyle gizli saklı veya daha soru işaretine gebe bir durum olsa hani daha farklı yorumlarım ama Sedat kesinlikle kendi için yarışmayı hak ettiği bir gecedeydi bu akşam. Ee, daha önceki akşamlardaki o kahramanlık kaybedişlerine benzemiyor yani. Ve üstüne Ben nasıl Sedat'ı eleştirmiştim e, koşuya devam etti, yarışa devam etti sakatlandığı halde diye. Bu gece de bence yüzde yüz Hikmet'in bir hatası daha orada izliyor olmak. Hiçbir cümlesi sonrasında kurduğu. Onun üç kalmıştı, bende beş vardı, onda beş. Hiçbirinin önemi yok. Hiçbir önemi yok. O son düdük çalana kadar derler ya, yani o maç bitene kadar sen herhangi birinin rakibin atışını izleyemezsin. İsterse sende altı tane labut olsun, rakibinde bir olsun, onu izleyemezsin. Çünkü özellikle bu oyun inanılmaz geriden gelenlerin sayı aldığı bir oyun oldu. Bazen bakıyordum mesela, yani birinde bir labut kalıyor, diğerinde dört. O dört kalan kazanıyor oyunu. Ve Hikmet bunun kendisi farkında bir yarışmacı. Kendisi takım arkadaşlarına gidip dedi ki arkadaşlar bir labut kaldığı zaman otuz tane atılabiliyor. Durmayın, pes etmeyin. Yani bu oyunun sonu belli değil. Sürprizlere gebe bir oyun. O zaman Hikmet bir cümle dahi edemezsin, bir bahane bile bulamazsın ki ben Volkan'ı şu sebepten izledim. Mümkün değil, kabul edilebilir değil. Eleştirim e, tamamıyla Hikmet'e gidiyor.
Buyurun Semih Bey.
Aslında Hikmet'in e, söylediği mantıklı yerler var. Adem oynayınca karşı takım e, korkuyor, ondan çekiniyor. Adem Kılıç'ın bir ismi var. Bu caydırıcı oluyor diye. Doğru söylüyor. E, bu yalan değil. E, Adem'e de bakıyoruz, evet. Karşının ikide birle geliyor ama Poyraz'a kaybediyor. Poyraz bugün çok iyiydi. E, işte Poyraz kazanıyor, Volkan'a kaybediyor.
Poyraz'ı kazanıyor.
İkisi de iyiydi bugün. Adem oynayabilir tabii ki. Atışları Adem'in iyiydi. Hikmet de üçte üç yapmış. Şimdi Hikmet oynamayıp Sedat oynayabilirdi ama Hikmet tamam Yunus Emre'yi yeniyor iki kere. Bir de e, kimi yeniyor?
Doğru.
Doğuş'u yeniyor. Tamam, nispeten biraz Yusuf ve Batuhan'a göre daha hafif yarışmacılar olabilir performans anlamında. Çünkü Yusuf ve <clears throat> Batuhan çok daha iyiler. Ama üçte üç yapıyor Hikmet de. Şimdi onun da best of'a çıkması garip değil. Ama Sedat'ın günü bugün. Çünkü Sedat'ı yazacaksınız. Adam da söylüyor zaten. E bunu yapacaksınız siz. Ki Sedat zaten söylüyordu. Sedat ne kadar iyi olursa olsun biz yazacağız gitmeli diye. Söylüyordu değil mi? Hikmet de istemiyor zaten. Adem istemiyor. Sedat'ı orada o takımın sözcüleri, yöneticilerin hiçbiri istemiyor. E dolayısıyla bırakacaksınız Sedat'a. Adam kötü gelmemiş. Bu hafta zaten çok iyi geliyor. Sedat'ın istatistiğine bakalım. Batuhan Gököz eksi yirmi dört, Sedat eksi dört. Sedat'ın yükselen bir grafiği var. Son günlerini hep iyi geçiriyor. Hikmet'in de on iki. Hikmet'le Sedat'ın arasında çok büyük de farklar yok yani. Bu da bir gerçek. Sedat'a bırakacaksınız. Bırakmıyorsunuz. Bırakmıyorsanız o zaman Hikmet, sen gir bakalım bir potaya. Değil mi? Seni yazsınlar bir. Ama olmaz. İşte ben buna karşıyım. Adama baskı yapıyorlar, ötekileştiriyorlar, dışlıyorlar, oyuna çıkarmıyorlar. Ne ararsanız var. Ama kaybedilince Sedat giriyor. E bu adamın performansı da iyi. Niye bu adam hep bedel ödüyor? Gidiyor, oyun bitmiş. Orada şakalaşıyor Poyraz'la. Ha hi. Sonra Sedat'ı burgu yaptı diye eleştiren Hikmet şimdi burgudan çok daha sıkıntılı bir hareket içerisinde. Hikmet seni kim eleştirecek? Bir tek burgu olayını bir de Hikmet eleştirmemişti. Birçok kişiden duymuştuk hani burgu yaptı, zaman kaybetti falan. E Hikmet sen burada saçma sapan bir hareket yapıyorsun. Oyun gidiyor. Şimdi Niye Sedat ödüyor bedeli? Bana bunun kim cevabını verebilecek? Dönüp dolaşıp Sedat ödüyor bedeli ve kibar bir şekilde bir İstanbul beyefendisi gibi Hikmet'e sorularını yöneltiyor. Tane tane. Cümlelerini o kadar özenle seçiyor ki Hikmetçiyim diyor. Niye böyle yapıyorsun diyor. Hani böyle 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 böyle. Ama Hikmet hala konuşuyor. O yüzden Hikmet, Hikmet'i görüyoruz zaten. Düello'da da göreceğiz. Onu da konuşacağız birazdan. Hikmet bu takıma iyilik mi yapıyor, kötülük mü yapıyor? Destek olurken acaba başka planlar içerisinde mi? Ben bunu bilmiyorum çünkü bunları irdelememiz gerekiyor. Bunu irdeleyenler var. İyi niyetli olmadığını söyleyenler var. Hikmet valla bence yani adalet ise Hikmet girsin potaya. Ben onu söylüyorum. Hikmet çünkü takım falan, Hikmet takım falan umurunda değil. Hikmet kendi, zaten kendi düşünüyor. Çıktı oyuna geldi Poyraz'la falan orada şakalaşıyor makalaşıyor. Kendiyle ilgili bir durum yok ya, potaya girmeyecek ya. Umurunda değil Sedat girsin girmesin. Ama bu hem saygısızlık hem takımdaşlık adına çok yanlış görüntüler. Bunların hiçbiri zaten Hikmet'te yok, bunu söyleyebilirim. Hikmet adalet getirmek için geldim buraya demişti diyorsun. Öyle bir şey yok. O yalandan e, seçim vaadiydi. Seçim kazanmak için yapmıştı. E, Adem'i indirdiler orada. Ondan sonra zaten Adem'den çok daha sert bir rejim uyguluyor.
Şimdi e, iki yarışmacıyı ayrı ayrı değerlendirmek istiyorum. Bir kere Çılgın Sedat'ı değerlendireceğim. Çünkü biz bu zamana kadar Survivor'da işte gerek oyuncu, gerek şarkıcı, e, mankenler, farklı dallarda magazin figürlerini Survivor'da gördük. Çılgın Sedat da aslına bakarsanız hani ilk katıldığı sene ve bu senede girme nedeni biraz daha e, işin şov kısmı, e, işte e, bir magazin figürü olması, bir oyuncu olması, bir şarkıcı olması. Genelde bu tarz yarışmacılardan da çok üstün performanslar ortaya çıkmaz. Ama işte böyle Çılgın Sedat gibi istisnai durumlar olabiliyor şu anda. Ve aynı zamanda Çılgın Sedat adanın en yaşlısı, elli iki yaşında.
Aile babası.
Ee, dur sen bir dakika, makara, makara kısmı değil ama gerçek.
Ben bir şey demedim. Hayır, sen saydın çünkü sanatçı falan bayağı saydın.
Tamam hayır ama bak hayır.
Unuttuğun özellikleri var.
Hayır ama şunu söylüyorum bak, gerçekten bir tespit yapmaya çalışıyorum ama şu anda. Yani Çılgın Sedat bugün Survivor'a girdiği zaman biz dahil, izleyenler dahil kimse Çılgın Sedat'ın şu anki istatistiği olacağını tahmin edemezdi. Hem yaşından gereği hem de sporcu özgeçmişi olmamasından dolayı. Ama Çılgın Sedat diyor ki hayır, ben bir Survivor'ım, bırakın benim dışarıdaki kimliğimi. Ben profesyonel yarışmacılarla aynı kefede değerlendirilme noktasındayım. Yani bugün inşallah benim gözümde bir özgür tetik vardır. Hani inanılmaz bir noktada kendi yaşına göre o başarıyı da elde eden bir yarışmacı görmedim. Ama onun altında şimdi oyunculardan varsa eklemek istediğiniz, Ersin Korkut bence beklenenin üstünde bir performans göstermişti. B K M'den Murat biraz daha çıkmıştı ama galiba zannedersem Ersin'den sonra en başarılı isim Çılgın Sedat oldu diyebilir miyiz?
Murat
Bilmiyorum, aklınızda var mı?
bence yaşı da değerlendirildiğinde kesin yani.
Hem yaşı hem de özgeçmişi değerlendirildi. O yüzden bir kere Çılgın Sedat'ın hakkını verelim. Bakın bugün ben atışlarını dikkatli biçimde izledim. Abi adam atıyor.
Adam net atıyor. Yani adam böyle hani attım oldu şansım öyle değil abi. Adam bayağı atıyor ya. Takır takır atıyor. O yüzden iyi bir yarışmacı. Keşke bu kadar zaman beklemeseymiş yani. Bu kadar uzun bir ara vermeseymiş Survivor'a. Bence katıl, geçmiş senelerde katılsaydı damgasını vururdu. Ee, Buyurun.
Önemli bir şey ekleyebilir miyim? Saydığın şeylerin hepsi doğru ama Ersin ve Özgür'ün üzerinde böyle bir baskı yoktu. Onu da çok önemli eklememiz lazım.
Tabii ki. Bu arada şöyle söyleyeyim. Bana sorarsanız hayat tecrübesi anlamında da Çılgın Sedat işlerindeki en tecrübelisi.
Evet.
Hem yaşadığı özel durumlar hem de e, zaten sektörün içinde çok yoğun bir şekilde olması. Zaten bu piyasayı bilen biliyor yani. Hani o kadar çok sıkıntılı durumlarla karşılaşıyor ki Survivor'da yaşadığı durumlar ona leblebi çekirdek geliyordur yani.
Ersin'e mobbing yoktu. Özgür'e mobbing yoktu.
Yoktu. Hatta Ersin kazandığı zaman alkışlar vardı.
Destek.
Bir, yani bir pozitif bir bakış açısı vardı. Çılgın Sedat girer girmez üzerine geçmişten kalan hikayelerle bir baskılama, bir ötekileştirme, Hikmet Tuğsuz'un senin oyun seçme hakkın yok noktasında açıklamaları vardı. E bunlar adaletli değil, liyakat dışı. E dediğin gibi e, Hikmet Adem'in iktidarını yıkarken bize belli vaatlerle geldi. Siz dedi burada adaletsizsiniz. Hak eden, hak edene hakkını vereceğiz dedi ama maalesef geldiğimiz noktada evet Adem'in yönetiminden daha kötü bir yönetime doğru giden bir Hikmet Tuğsuz izliyoruz. Şimdi bugünkü görüntülere ben baktığım zaman da burada farklı farklı değerlendirmesi gereken olaylar var. Önce Hikmet Tuğsuz'un finaldeki atışını zaten değerlendirdiniz. Yani rakibine bakması tam bir rezalet. Sen profesyonel, bir de profesyonellikle nam salmış bir adamsın, antrenörsün. Nasıl sen Volkan'ın labutu, iki tane senin labutun var abi, atacaksın. Maçı bitireceksin belki. Saniyelik olaylar bunlar. Oradan zaten tamamen bir eksi puan. Şimdi burada Çılgın Sedat'ın oyuna çıkmasıyla ilgili kısımda şu açıklamayı yapıyor. Bence Adem çıkmalı diyor. Bak bunu söylüyor ama Çılgın Sedat'ın ben burada net önünü kestiğini görmüyorum. Onu söyleyeyim. Ve ben de Hikmet'e katıldığım noktalar var. Adem Kılıççı'nın oyunda olması rakibi bir gözdağı açısından daha farklı değerlendirilebilir. Yani burada Adem mi Sedat mı tartışması yapılabilir, müzakere edilebilir. Ben buralarda varım. Yani direkt Çılgın Sedat'ın önünü kesmiyor. Çılgın Sedat burada diyor ki tamam abi o zaman benim için problem yok diyor. Şimdi sevgili Sedat sen burada benim için problem yok deyip oyun sonunda bununla ilgili itirazda bulunursan olmaz. Çünkü sen yani e, vaktin nakdini vereceksin o sırada. Sen eğer bir hakkının yendiğini düşünüyorsan diyeceksin ki benim burada hakkım yeniyor, ben oyuna çıkmak istiyorum, benim oynamam lazım. İş işten geçmiş, ondan sonra o konuyla ilgili serzenişte bulunman yani olaya bir fayda sağlamıyor. Mevzu, üzümü yemiş olmuyorsunuz. O yüzden burada Hikmet'i sadece o konu üstünde haklı bulabilirim. Direkt Sedat'a sen oynamayacaksın demiyor. Bir tartışmaya açıyor. Ha, bir Sedat haricinde başka yarışmacılar üzerinde bu tartışma açılıyor mu?
Olmuyor.
Açılmıyor.
Heh, oraya gelmen lazım.
Şimdi bu neden ama şimdi zaten aslında bak şimdi şöyle bir şey var Semih. Aslında bu algı bizde de var. Ben az önce ne anlattım? Çılgın Sedat'ın özgeçmişini ve yaşını anlattım. E doğal olarak bizde de Çılgın Sedat'la ilgili soru işaretleri var. Performansıyla ilgili yani Durum bu. Şimdi bir tarafta Adem Kılıççı, bir tarafta Çılgın Sedat olunca sen bu soruyu sorabilirsin. He, yaşından dolayı da bu soruyu sorabilirsin. Yani sorulan soru çok abes değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bunun yanında Sedat'a ötekileştirme var mı? Var.
Var.
Ama yani çok da abes bir durum olmadığını, olmadığından bahsediyorum. Ha işin şey kısmına geleceğim. Evet, orada da Çılgın Sedat yüzde yüz haklı. Diyor ki ya Batuhan Gökgöz ya ben yazılacağım diyor. Yani şu anda e, yarın izleyeceğiz kimin yazılacağını ama doğru, ya Batuhan Gökgöz ya Çılgın Sedat yazılacak ve maalesef ki ikisi de ben bana sorarsanız yazılmayı hak etmeyen yarışmacılar. Şu anda ben kırmızı takımda düşünebiliyor musunuz? Bakın şimdi kırmızı takımda erkekler sekiz üç kazanıyor bugün. E, kadınlar sekiz üç kaybediyor. Aslında erkekler bugün gayet iyi bir performans göstermiş gönüllülere karşı. Bu erkeklerden herhangi biri şu anda potaya çıkmayı aslında hak etmiyor. Ama sezonun başından beri bizim eksilmemiz lazım. Bizim adam eksiltmemiz lazım. Kimi göndeririz, buradan kimi yeriz diye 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 kendi kuyruğunu yiyen bir yılan görüntüsü çiziyor bize kırmızı takım. Ve en sonunda kendini yemeye başladı zaten. Şimdi bu insanların hiçbiri eğlenmeyi hak etmiyor ki içeride. Ama zihniyette problem var. Yani bakış açısında problem var. Ben günlerdir bunu anlatmaya çalışıyorum. Geçen gün hatta e, Hanzade'ye de söyledim. Hani sen pozitif bir duygu açığa çıkarttığın zaman, hani bir tane vurduğun zaman üç tane düşüyor diye. Bunun özellikle bugün bir görüntüsünü aldırdım. Bakın Adem Kılıççı'yla Yiğit Poyraz'ın oynadığı oyunda Yiğit Poyraz atış atıyor ve üç labut birden düşüyor. Lütfen dördümüzün arasına verebilir misiniz o görüntüleri? Bunlar bakın son final maçı. Bakın atıyor. Bakar mısınız? Biraz daha geri alalım, ses verelim. Final mücadelesi, son maç yani. Yiğit Poyraz bunu kazanıyor ve çıkıyor. Bakın.
Poyraz düşürdü. Adem'in hızlı olması lazım. Çok mu düşürmesi lazım. Poyraz
Hop, üç tane gitti mi? Gitti. Şimdi alabiliriz görüntüyü. Öncelikle ben burada tabii Yiğit Poyraz'dan konu açılmışken Yiğit Poyraz'ı da tebrik etmek istiyorum. Çok güzel bir grafiği var ve ciddi derecede mavi takıma destek oluyor. Başarılarının devamını diliyorum. Her ne kadar gruplar içerisinde ayrışma olsa da mavi takımda hep bir birlik beraberlik mücadelesi görüyoruz. Siz şimdi bu düşünceden yoksun olunca az önce anlattığım sebeplerden dolayı kendi kendini yiyen bir takım haline geldiniz ve e, hazin son.